Arkadaşlar bu hafta haftalık kapanış videomuza büyük bir skandalla başladık. Ee, biliyorsunuz ki dün gece saatlerinde Merkez Bankası Başkanımız Gaye Erkan istifa etti. Görevden affını istedi falan filan, şudur budur bir şeyler oldu arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman e, hani geçmişten bu tarafa doğru, iki bin ikiden bu tarafa doğru bir şöyle tarihe baktığımız zaman Merkez Bankası'nın başındaki başkanlar neden bu beş yıllık süreyi dolduramadan istifa ediyorlar? Neden bu adamlar bu işin başında düzgünce durmuyorlar? Neden ekonomiyi biz yönetemiyoruz? Ya da yönettirmiyorlar ya da bir sıkıntı çıkıyor. Bununla ilgili yani bu soruların e, tamamıyla e, bir soru işareti olduğunu, bir sıkıntılı bir dönemler olduğunu, niye biz bu işi başaramıyoruz diye öncelikle bir kendi kendimize, daha sonra bir yukarıdaki insanlara sormamız lazım. Ayrıca bununla ilgili sizin de yorumlarınızı bu videoya bekliyorum arkadaşlar.